on ikinci sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ders videomuzda ikinci dönem birinci konuşma sınavınıza yönelik hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk soruyla başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Başlayalım. Part bir Psychology. İlk olarak zaten beş ve altıncı üniteden sorumlu olduğunuzu biliyorsunuz. Psychology, psikoloji ünitesinden başlayalım. What do you do to get over the problem when you are going through stress? Bir stresli durum hakkında bir problem yaşadığında ne yapıyorsun? Yani bu stresi çözmek için ne yapıyorsun diye sormuşuz. I try to get over the stress by spending time with friends and doing the things I love the most. Arkadaşlarla vakit geçirerek ya da sevdiğim şeyleri yaparak üstesinden gelmeye çalışıyorum dedim. How does winter make you feel? Kış sana nasıl hissettiriyor? Psikoloji konusunda feelings çok önemliydi. Winter makes me feel like it's New Year time and new beginnings are ahead. Kış bana yeni yıl vaktinin geldiğini ve yeni başlangıçların, hayatımda yeni adımların önde gelecekte gerçekleşeceğini belirtiyor demişim. What do you associate school with? Okulu neyle bağdaştırıyorsun? Okul deyince aklına ne geliyor aslında? I associate school with friends and warm learning environment. Okulu arkadaşlar ve sıcak öğrenme iklimiyle, çevresiyle ilişkilendiriyorum demişim. Son sorum. What does rain remind you of? Yağmur sana neyi hatırlatıyor? It reminds me of the sad times. Bana üzgün zamanları, vakitlerimi, durumları hatırlatıyor demişim. İkinci kısım favors. İstekler konusuyla alakalı olacak. Psychology, psikoloji kısmını bitirdik. Will you help me carry the box? Kutuyu taşımama yardım eder misin? Bir istekte bulunuyor karşı taraf. Farklı farklı istek yapılarını göreceğiz ve o yapılara farklı bir şekilde accept, kabul ediş cümleleri ya da rejection, reddediş cümleleri kuruyor olacağız bu kısımda. No, I can't. I have a back pain. Hayır, yapamam. Bir sırt ağrım var demişiz. Can you record the video for me? Videoyu benim için kayda alır mısın? Yes, for sure. Evet, tabii ki de, elbette. Could I ask you to fill in this paper? Formu, kağıdı doldurmanı isteyebilir miyim? Sure, but I need a pen. Tabii ki de ama bir kaleme ihtiyacım var. Would you mind leaving a voice message? Bir sesli mesaj bırakmak sana sorun olur mu? Certainly not. Hayır, tabii ki de. Let's do it. Haydi yapalım demişim. Would you please share your address with us? Adresini bizimle paylaşabilir misin? No problem. I live in the Favor Street. Hiç problem değil, sorun değil. Favor yani iyilik, istek sokağında yaşıyorum demişim.
İkinci kısma geçiyoruz. Yine favors, istekler ünitesinde farklı farklı istek yapılarını farklı şekilde görüyorsunuz ki sınavınızda size bunlardan herhangi bir kalıp sorulabilir ve arkadaşlarınızdan daha detaylı, daha çeşitli cevaplar verirken kabul etme ve reddetme cümlelerinin hepsini görebilmeniz lazım. Bunun için bol bol örnekler verdim. Umarım yeterli olacaktır. Will you help me clean up the kitchen? Mutfağı temizlememe yardım eder misin? I'm sorry, I'm very busy right now. Üzgünüm, şu anda meşgul olduğumu, çok meşgul olduğumu belirtiyorum. Will you answer the phone? Telefonu cevaplayacak mısın? Just in a minute. Bir dakika içerisinde. Is it okay if I use your dictionary? Sözlüğünü kullansam sorun olur mu? Just go ahead. Buyur, alabilirsin diyorum. Can you open the door? Kapıyı açabilir misin? Yes, I can. Tabii ki açabilirim. Can I borrow your charger? Şarjını alabilir miyim? Ödünç alabilir miyim diye sormuşum. No, I am using it. Hayır, şu anda kullanıyorum diye ifade ettim. Sevgili öğrenciler, buraya kadar sizlerle üniteler içerisinde kitabınızda bulunan sorular üzerinden giderek hocalarınız da buna benzer bir sınav hazırlayacaktır. Yani sadece sorular sorup sizden cevap bekliyorsa buradaki sorulardan sınavınızda çıkma ihtimali çok yüksek. Verimli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Sizler de verim aldıysanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Diğer sınav videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.